Akay Atölyem'den herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an ben ne yapıyorum? Görmüş olduğunuz gibi avokado modeli çizdim. Avokadolu saç tokası yapacağım. Şöyle bir tokam var. Bunu yaparken de size de anlatmak istedim. Şöyle elimde bir keten kumaş vardı. Elimdeki malzemeleri değerlendirmek istedim açıkçası. Punch nakışı avokado saç tokası yapacağız. Bütün ayrıntılarını size de aktarmak istedim. İki ihtiyacımız olan şöyle benim sizin her zaman kullandığınız bir punch iğnesi. Şu şekilde ben Nurce'nin punch iğnesini kullanacağım. En 3 numarası olan kalın ucu tercih ettim. Ve şöyle Alize'den elimde kalan bir kahverengi göbeğini yapmak için kahverengi ipe ihtiyacımız var. Şöyle açık tonlarda ve koyu tonlarda yeşil rengin ipine ihtiyacımız var. Ve sıcak silikon tabii ki de olmazsa olmaz keçemiz. Yapım aşaması oldukça kolay ve basit. Malzemelerimiz yine elimizdeki olan malzemelerden yapacağız. Bu aşamalarda birçok modeller çalışabilirsiniz. Avokadoyu illa aynı renkte yapmak zorunda değilsiniz. Elinizdeki olan ipleri de değerlendirebilirsiniz. İlk öncelikle de şuradaki orta göbeğini yapmaya başlayacağız. Bunun için şöyle kahverengi ipimi alıyorum. Ve aynı yöntemle ipliğimi geçireceğim. Eğer benimle aynı markayı kullanıyorsanız ya da buna benzer bir iğnenizi kullanıyorsanız iğnenizin boyunu biraz büyük yapmalısınız. Çünkü ortasının kabarık olmasını istiyorum ben. Evet. Kasnağımızı yerleştirdik kumaşımızı, desenimizi çizdik. Çizdikten sonra da şöyle gerginliğinde oluşturduk ve şöyle çok fazla ip israfı olmadan ucunu belli bir miktar büyüklüğünde bırakarak şu şekilde iğnemizi oynatıyoruz. Kumaşımızın üzerinde şu şekilde devam ettiriyoruz. Öncelikle dış kısmını yaparsanız iç kısmını daha rahatlıkla doldurabilirsiniz. İpliğinizin rahat bir şekilde hareket etmesi gerekiyor ve kumaşınızın da gergin olması gerekiyor. Hepsi uyumluysa çok kolaylıkla punch yapabilirsiniz.
Bu şekilde punch iğnesiyle, punch nakışı ile çok kolaylıkla modeller yapabilirsiniz ve satabilirsiniz. İstiyorsanız sevdiklerinize hediyeler de edebilirsiniz. Doğum günlerinde olsun, özel günlerinde. El emeği her zaman beni daha çok mutlu eder. Evet, şöylelikle içini dolduruyorum. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum taraftan yaparken. Gördüğünüz gibi kabarık. Şimdi burada bitiş kısmını şöyle göstermek istiyorum. Şöyle tutuyoruz ve iplerimizi şöyle sürüklüyoruz ve makas yardımıyla kesiyoruz. Yine ipliğimizi çıkarıyoruz ve içine dolduracağımız olan kısmı yapıyoruz şu an. Ben yeşil, açık yeşil tercih ettim. Kenarlarını koyu yeşil yapacağım. İçine açık yeşil yapacağım. Yine aynı yöntemle bu sefer yeşil ipimi takıyorum. Taktıktan sonra bu sefer iğnemi böyle bu şekilde kabarık olmasını istemiyorum. Biraz daha küçük olsun istediğim için iğnemin ucunu küçültüyorum. Bu şekilde. Evet. Yine aynı şekilde avokado desenimin, şöyle israf olmasın, az bir şey bırakayım. Avokado desenin yine kenarlarından bu şekilde devam ediyorum. Bir dakika, kumaşım gerginliği azaldığı için dikmiyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha şöyle yapacağım. Evet, etrafını bu şekilde devam ediyorum. Sonra içini dolduracağım. Şimdi şöyle arkasını da göstereyim size. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten ortasının ne kadar kabarık, kenarlarının ne kadar az kabarık olduğunu tam istediğimiz şekilde oluştu. Bu şekilde içini dolduruyoruz. Kenarlarını da yapıyoruz. Diğer aşamayı size göstereceğim.
Evet, avokadonun şöyle açık yeşil olan kısmını yaptım. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum size. Şu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun etrafındaki böyle hafif bir koyu yeşilliği oluyor ya, o kısmı yapacağız. Onun için de yine aynı yöntemle iğnemin ucu da aynı şekilde olacak şekilde yeşil olan ipimi alıyorum. Ve artık son kenarını birkaç kere geçtikten sonra bitireceğim. Yine aynı yöntemle yapıyorum. İpliğimi iğneme takıyorum, punch iğneme. Bu arada şu kısmı size göstermek istiyorum, ayrıntılı kısmı. Mesela şu koyu kahverengi ile yeşil olan kısmının böyle yaparken birbirine geçme olan kısmı var. Mesela şurada bakın, görmüş olduğunuz gibi biraz geçmiş. Yani şöyle anlatayım onu size. Biraz sonra da göstereceğim. Yani böyle çok dibinden yapmanıza gerek yok. Punch'ta biliyorsunuz sık doku çok önemlidir. Yani şöyle hafif kenarından yapsanız yeterli. Ta dibinden yaptığınız zaman bu sefer dokunuşlar, yani ilmekler de birbirinin içine giriyor. Haliyle de o zaman da çok böyle tek tek kendi elin, yani iğneyle düzeltmek zorunda kalırsınız. Ve çok da güzel bir görüntüye sahip olmuyor. Deseni karışıyor yani ipliği. Onun için şimdi ben size tekrar ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Şöyle diyelim. Bakın. Şöyle göstereceğim. Yine ipliğimi bir şekilde aldım. Şöyle kenarından, bakın şöyle kenarından ilmeklerime batıyorum. Arasına girmiyorum. Kenarından. Şimdi bakalım aynısı olmuş mu? Bakın gördüğünüz gibi kenarından. Zaten iki sıra gideceğimiz için onu çok daha iyi anlayacaksınız. Şöyle yine devam edeyim. Görmüş olduğunuz gibi hemen belli bir şekilde hemen dibinden değil bu şekilde devam ediyorum. Bence şu hali bile çok güzel. Kabarık kısmını seviyorsanız kabarık kısmını kullanın. Sevmiyor. Yani şu halini tercih ediyorsanız bu halini de kullanabilirsiniz. Bence illa kabarık kısmı kullanılacak diye bir şey yok. Punch'ta biliyorsunuz. İki taraflı da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın görmüş olduğunuz gibi kenar çizgileri oluştu.
Yani böyle tığ işi sevmeyenleriniz varsa punch işini bence çok seveceksiniz. İplerle aranız nasıl? İyiyse aranız, bence tığ işi yapamıyorsanız bence punch işini muhakkak denemelisiniz. Çünkü çok rahatlatıcı, çok zevk alan bir hobi. Ve şöyle istediğiniz desenini de oluşturabiliyorsunuz bu arada. Onun vermiş olduğu bir güzellik de var. İstediğiniz bir çalışmayı yapabiliyorsunuz. Belki tığ işinde o modeli yapmak için, deseni iyi çıkartmak için sayıları, her şeye ihtiyacınız olabilir ama bunda deseni çizip bu şekilde sadece batma yöntemiyle tablolar, desenler, yastıklar oluşturabilirsiniz. Bu arada punch sevmeniz için <laughs> güzel bir motivasyon sözler değil. <laughs> Evet sevgili takipçilerim ve sıram bitti. Bakın şimdi tekrar göstermek istiyorum. Tadadadam. Şimdi sıram bitti derken şurada az bir şey kaldı. Onu da yaptıktan sonra ve bitmiş olacak. Sonraki kısmını birazdan anlatacağım. Evet, şu şeklini de kullanabilirsiniz. Bakın bence bu hali daha tatlı oldu. Bakın şu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi ben artık kasnağımı çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü işlemim bitti. Şimdi burada tokaya takma zamanı. Ondan önce bir aşama var. Onu anlatacağım size. İlk öncelikle artık avokado desenimizin şöyle bir miktar şöyle birazcık bu şekilde kesiyorum kenarlarından, görmüş gibi. Yani sökülmesin diye bu şekilde kesiyoruz. Çünkü sökülme ihtimali var. İster istemez. Yani sökülmez normalde punch'la ama şu kenarlarını temizlemek için bu şekilde modelin bu kenarlarını bu şekilde kesiyoruz. Şimdi bunun için çıt atacağız. Ve böylelikle sıcak silikonla kenarlarını yapıştıracağız. Çıtı nasıl atıyorum? Şu şekilde atıyorum. Şöyle ilmeklerinizi kesmeden belli bir dikkat yap. Şöyle küçük küçük Şimdi bunları şöyle göstereyim sıcak silikonla. Şöyle sıcak silikonu buraya koyuyoruz. Şu an video nedeniyle sıcak silikonu prizim burada olmadığı için diğer tarafta yapacağım sıcak silikonu yapıştırma işlemini. Ama size burada göstereyim. Sıcak silikonu şöyle parçaların üzerine koyduktan sonra şöyle tırnağınızla yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde. Bakın. Önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Şu şekilde yapıyoruz. Ve böylelikle daha temiz bir işlem için Video çekerken yaparken maalesef elimin yanmasıyla çok güzel kıvıramıyorum. Ama siz şu şekilde daha dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkasını yapıştırdım. Şimdi yapmam gereken tek şey keçeyi alıyorum. Arkasını temizliyorum. Şöyle belli bir miktar kenarlarından kesiyorum. Evet, şu an şurasını temizleyeceğim. Onu da sıcak silikonla yapıyorum yine. Aynı yöntemle sıcak silikonu şu kenarlarından yapıyoruz ve yapıştıracağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkasını temizledim. Şimdi saç bandımızı şöyle takacağız. Bunun için de yine şöyle uzun bir keçe kesiyorum. Böyle ölçünün çok da önemi yok. Göz kararı, siz kendinize göre ayarlarsınız. İnceliği, kalınlığı nasıl olması gerekiyorsa onu siz ayarlayabilirsiniz. Tokanızın şöyle lastikli tokanızın durumuna göre. Şimdi burayı nasıl yapacağım? Görmüş olduğunuz gibi şöyle silikonla bir bu taraftan bir de bu taraftan şöyle yapıştıracağım. Şöyle göz kararı aldım. Şimdi sıcak silikonla kenarlarını yapıştıracağım. Oynamasını istemiyorsanız şöyle biraz daha sabit bir şekilde yapıştırırsınız. Oynamasını istiyorsanız gevşek tutabilirsiniz ama ben şöyle daha düzgün olması için şöyle daha düzgün yapıştıracağım. Evet sevgili takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi punch nakışıyla yaptığımız avokadolu tokamız bitti. Ben çok beğendim. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın.